Selamun aleyküm arkadaşlar. <clears throat> Yine yeni bir videoya karşılarınızdayız. Koyunları saldık sabah. Hava sıcaklayana kadar gideriz. Hava sıcaklayınca eve gideriz. Hadi hadi. Hadi lan git şuradan ya. Hadi lan. Hadi hadi. Hadi hadi. Ya yürüsene be yavrum, yürü yürü. Gitmez. Bu köpek gitmez. İnatçı çok. Bugün paşayı da saldım. Paşa da geldi. Ufak bir köpek diyordum. O köpek de geldi. Şöyle koyunlarımızı saldık. Yayıltıyoruz. Kuzulu koyunu yine dünkü bıraktığım yere bıraktım. Videonun başında da görmüşsünüzdür zaten. Onu öyle yapmak zorundayız arkadaşlar. Neden derseniz. Şimdi kuzu daha bir haftalık olmadı. Anası kuzuyu bırakıp gelmiyor. Hava da zaten iyi. Ben de dedim ki biz bunları salaçların arasına, yeşil otların içine bırakalım kuzu suyuna beraber. Zaten bir yere gitmez dedim. Orada kuzu suyuna yayılsın. Çeşmeden de suyunu içsin, yerine girsin dedim. Zaten öyle de yapıyor da. Şöyle yayıltıyoruz. Hiç içinden çıkmıyor. İçinden çıktım mı da gidiyor ama. <laughs> Ya arkadaşlar, bilgisi olan varsa bana yazsın. Köpek böyle şeye gelince çok güzel seviyor yani, öyle böyle değil. Koyunların içinden ayrılmıyor. Koyunlar gittikçe aynı bir yaşındaki köpek gibi önünde yata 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 gidiyor. Ama işine gelince de evden de gelmiyor koyunun yanına.
Neden böyle oluyor acaba? Onu bilgisi olan varsa lütfen bana yazsın yorumlara. Yorumlarda desin bana şöyle, yani neden olduğunu yazsın bana. Ufaklıktan beri koyunların ahırının içinde yetişiyor ama biraz aksilikler yapıyor. Şöyle de barajımız. Şu tarla bizim. Tam şu dere, şu dere de işte baraj yükselince orayı alıyor. Orayı alıyor baraj yükselince. Ekinde israf olmasın, o kadar tohum verdik diye. Biraz daha baraj tam alacak gibi olsun. Ya gidip elimle biçip getireceğim. Çünkü neden israf edeyim? De gece saat kaçlara kadar uyku uyumadan biz orayı ektik. Çiftçilik kolay değil yani. Zor yanlar da var. Kolay yanlar da var. Kolay yanı, çiftçiliğin kolay yanı yoktur. Zevkine gideceksin. Traktör kullanırken bir şey yapar. Yani hep zevkine gideceksin. O zaman işte çiftçilik iyi. Ama hiç zevkine gitmesen, ne bileyim hep şey yapsan yapamam yani. Yaparsan da çiftçilik zor dersin, bir şeyler dersin. Herkes üretsin arkadaşlar. Şimdi buradan araba koyunlar taş bizim o yana dolanacaklar. Gidiyorlar ey. Yaylı bir ha koyun yaylı. Bu arada şöyle oturuyoruz bak. Şu çiçekler hep karşımıza çıkıyor. Yani hep karşımıza çıkıyor bu çiçekler ya. Hep de kameraya engel oluyorlar. Şöyle barajın kıyına bir gidiyoruz. <coughs> Paşayı da yakınlaştırıp göstereyim.
Kangallık var ama. Onda kesinim. Üç yerden cinsi geliyor. Üçüncü cinsi de bu zaten. Benim bildiğim kadarıyla <clears throat> bir akrabadan, yakın bir akrabaya, yakın bir akrabadan bize. Anası da ah, gene kendi akrabamızdan bu gölbezi. Babası da akrabamızdan. Düşeceğiz daha şimdi. Şuranın üstünde yürüyor. Düştüm mü gözümüzün önü açılır. İlkin sallandı da şunu yuvarlayayım dedi. Paşa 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 paşa. Hanıma koyuna, hanıma koyuna. Gidiyoruz işte arkadaşlar bu şekilde. Düşe kalka gidiyoruz. Gel gel gel. Neyse arkadaşlar şimdi kapatayım ben. Bir dahakine devam edelim. Yeniden başlattım arkadaşlar. Köpeğin biri şöyle gitti. Heh, şurada. Biri de şurandan dolandı. Neye gittiklerini anlayamadım. Aniden oldu. Köpek de yok ama benim bildiğim kadarıyla. Gördüğüm kadarıyla. Neyse. Boş ver ya. Neye gittiyse gittiler. Boğuşup muğuşursalar çekerim. Bu arada arkadaşlar size de sorayım da onu. yirmi üç tane domuz iki hafta oluyor. Şu ormanın içinden çıktı. Şu baraja girdi. Buradan barajdan bu yana atladı. Şu şekilde bu yana atladı. Buradan şuraya kaçtı. Ben de tam olarak şuradaydım. Sizlere yayınlayayım o videoyu. İstiyor musunuz yani onu? yirmi üç tane domuz. Aynı yine koyunlar gidiyordu.
yirmi üç tane domuz öyle yaptı. Buluşturayım yani sizlerle. O videoyu istiyor musunuz? Yorumlara yazarsanız domuz videolarını bize gönder, gönderme. Arkadaşlar diğer videoda bahsettiğim depenin arkası burası işte bak. Şu depeye büyüyünce duracağım yer demiştim ya. Orası burası işte. Ne kadar güzel yer ama değil mi? Bakın bakın orada deniz karşında böyle. Sen tepedesin. Güneş de zaten güneş de zaten şuradan batıyor şöyle. Çok güzel olacak da biraz daha büyümem gerekiyor. Neyse. Bu arada cumanız mübarek olsun arkadaşlar. Buradan herkesin cumasını kutluyorum. Koyunlar şöyle yayılıyorlar. Köpeklerin koştuğu şeyi merak edenler vardır belki. Aniden koştu, ben de kamerayı kapattım ya, belki merak eden olmuştur. Yukarıda adam varmış arkadaşlar. Yukarıda İnsan varmış, ona gitmişler. Bu belki ısırır diyenler olur. Neden durmadın, ne ısırırdı diye diyenler olur belki. Isırmazlar arkadaşlar. Köpeğimin arkasındayım. Asla ısırmaz. Koşar buradan. Onun yanına da koşar ama ısırmaz. Çünkü bana göstermeye çalışıyor onu. Hızlı gidecek ki kurda gider gibi bana onu gösterecek. Ben aman neye giderse gider deyip bırakmayayım yani. Ona çalışıyor köpek de zaten. Sabah çok güzel oluyor ya bu barajın kıyıları. Serin oluyor bir de, hiç sıcak olmuyor. Koyunlar o yana dolandılar, gidelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Zaten kapatırım birazdan. Köpek şöyle yatıyor.
O da yavaştan yavaştan ziyana gidecek yani yere. Üç kağıtçı seni. Şşt, deli yer ara. Mangolu bak, canımı sıkma, yürü. Yürü yürü. Şurada Ramazan'ın bitmesine iki üç gün kaldı. Ondan sonra canımı dövd istersen boğazımı sık. Aç aç dayanılmıyor sana. Ayakkabımın arkası yırtılmıştı. Laylon ayakkabı olduğu için. Ben de evde bunları buldum. Zaten dağda giyiyorum. Bunları aldım. Giydim. Kimin olduğunu bilmiyorum. Abim girindir. Şuraya sıktım, o yüzden oldu. Büyüktü biraz da. Neyse idare diye. Dağda. Şöyle bakın yel nasıl da esiyor ya bugün. YouTuber kardeşlerim, size bir soru soracağım. Acaba bu ilk, bu artık ilk videom bunlar. Çok çekmedim ya. Daha üç videom oluyor, bu video ile üç video paylaşmış olacağım. Acaba o yüzden çok az görüntüleme var ya. İlk videomda dört beş görüntüleme var. İkinci videomu daha paylaşasıya bir görüntüleme oldu ama çok az görüntüleme oluyor. Ya bunlar yorumlara yazarsanız çok sevinirim ya. Bilenler sizde de öyle oldu mu yani? Onu demek istiyorum. Yoksa yanlış mı yayınlıyorum? Çok görünmüyorum ondan. Sordum yani. İnşallah yazarsınız.
Paşa bu işte. Buraların paşası. Getir biz. Anama. Çok boğazlı ya. Boğazına çok düşkün köpek. Paşa ismini şuradan koydum bak. Çobanın kamerası öyle de YouTube var. Çobanın kamerası Emre Eray. Emre Eray kişisi. Paşa diye bir köpeği vardı. Hırstan ölmüştü. Çatlamıştı yani. Çok güzel köpeğiydi. Çok hoşuma gidiyordu. Ben de onun adını yaşatmak için bunun ismini öyle koydum. Bu da zaten aynı öyle. Bu da kangal. Ot var. Sabah yataktan kalkasıya koyunlara geldiğim için şu ayağımın şurada böyle bir kemik mi bir şey var ya. O çok ağrıyor. Şu da aynı o şekilde ağrıyor. Başım ağrıyor. Koşuyorsun ya direkt böyle daha salasıya koşmaya başlıyorsun. O yüzden yani. Yayılıyor ha. Oh. Oh. Yemyeşil tarla. Artık yaylaya çıkma zamanı geldi de ama ben çıkmıyorum da. Benim zaten kaç yirmi beş kadar koyunum var. yirmi iki koyunum var. Ben yaylaya çıkıp ne yapayım? Üst köydekiler falan çıkacaklar artık. Bayramdan bir hafta sonra.
Dün bir tane Osmancık çanı varmış. Şu koça takacağım onu. Ona takacağım. Kayışını falan ayarladım da takması biraz zor oluyor. Ne kadar güzel yayılıyorlar ya. Şundan buldum arkadaşlar. Saban bıçağı herhalde. Toprağın içinde kırılmış kalmış. Bizim tarla zaten. Burası da bizim tarla zaten. Bizim motordan düşmüş olması gerekiyor. Şöyle. Bu şimdilik şöyle bir şey. üç kilo vardır. Buradan kilosunu yediden alıyorlar. yirmi bir lira arkadaşlar, hurdiye götürseniz yirmi bir lira. yirmi bir T L. Çıkıyor ya arada bir böyle şeyler. Koyunlar da gidiyor bir yandan. Bunu şimdi eve götüreceğim. Ya hiç olmasa üç kiloda üç kilodan fazladır bu. beş kilo olması gerekiyor yani. Bayağı çok kilosu. Demir, dolgu demir. Boş demir değil ki. Şöyle baksana. Bunu ben eve götüreceğim de nasıl götüreceğim? Burada geçme olmaz. Şimdi nereden baksan yirmi beş otuz lira.